Pirinçli domates çorbamız için sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? Pirinçli domates çorbamız için iki adet domatesimizi kullanıyoruz. Ondan sonra iki yemek kaşığı kadar salçamız, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, ondan sonra üç yemek şöyle dört yemek kaşığı kadar Mahmut Rice pirincimiz ve üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar domates sıvı tuzumuz, pul biberimiz ve karabiberimiz, iki adet domates, iki yemek kaşığı kadar salçamız, dört yemek kaşığı kadar Mahmut Rice pirincimiz, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası tuzumuz, pul biberimiz ve karabiberimiz. Öncelik tenceremize yağımızı döktük. Ondan sonra unumuzu ilave ettik. Onu güzelce bir kavurduk. Unumuzu kavurduktan sonra tekrardan içine salçamızı, baharatlarımızı ilave ettik. Ondan sonra yeteri kadar suyumuzu içine ilave ediyoruz. Onunla ilave ettikten sonra o kaynamaya başlıyor. O kaynamaya başladıktan sonra tekrardan içine güzelce bir şekilde bir Mahmut Rice pirinçlerimizi döktük. Onunla beraber karıştırdık. Onu aynı şekilde haşlamaya devam ettik. Ayrı bir tahtamızın üzerine iki tane domatesimizi kabuğunu soyduk. Onu ufak ufak doğradık, ilave ettik. Onunla beraber iyice bir kaynattık. Ondan sonra tuzumuzu döktük. Tuzumuzu döktükten sonra bir beş dakika daha kaynatıyoruz. Ondan sonra çorbamız hazırlanıyor. Size de iftarda tüketeceğiniz ve müthiş bir çorbanız olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Mahmut Rice pirinçli tavuk dolmamız için Mahmut